Birileri doğal et üretimini bitirmek istiyor. Hayvanları virüslerle yok etmek, yapay eti tek et kaynağı yapmak isteyen planlar yıllardır kuş gribi, domuz gribi gibi hastalıklarla milyonlarca hayvanın ölmesine ya da itlaf edilmesine neden oldu. Bu yıl milyonlarca hayvanın daha ölmesine neden oldular. Daha da devam edecek bu. Sığır vebası, bruselloz gibi bir hastalık bu yıl çıkacak diye düşünüyorum. Özellikle Ekim ve Kasım aylarında başlayacak olan yeni bir hayvan hastalığı olabilir. Doğal et üretimini, hayvancılığı bitirmek için hayvanların saldığı gazların iklim değişikliğine neden olduğunu ve çok fazla su harcadığını söylüyorlar. Hatta araştırmışlar, bir kilogram et için on beş ton su kullanılıyor diye. Yapay et hem sağlıklı hem çevreci diyorlar. Türkiye'deki haber kanallarında bunları görmek çok daha üzücü. Türkiye'de bu akla hizmet eden veya bilmeden saf bir şekilde buna inanan ve televizyonda bunu savunanlar var maalesef. Yapay et tesisleri kurarak üretime zaten başladılar. Sonraki aşama hayvancılığa büyük darbe vuracak olan hamlelerdi. Hayvanların telef olacağı hastalıklar ve tarıma müdahale ile hem insan hem hayvan beslenmesini zorlaştırmak. Tarım ve hayvancılık da dahil her şeyi büyük sıfırlamayla yenisiyle değiştirme çabalarını artık maalesef göreceğiz. Zorlu bir süreç insanlığın önünde duruyor. Küresel ısınma kılıfında yapay et ülkelere dayatılacak. Hayvancılık zorunlu bir bitirime zorlanacak. Sürdürülebilirlik kılıfıyla beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmek istiyorlar. Yine sürdürülebilirlik adı altında yapay zeka ve robotikleşmenin insanın yerini aldığı bir düzene ilerliyoruz. Gıdanın fabrikasyon olduğu bir düzende dünyanın tarım mahsullerini ve etini özel şirketler üretecek. Hedef bu. Yeni dünya düzeninde fosil yakıtlara yer yok. Petrolün sahibi bu oyunda petrol yok diyor ve buna göre hazırlıklarını yapıyor. Ne demişti Henry Kissinger? Gıdayı kontrol eden toplumları kontrol eder. Petrol saf dışı kalınca toplumları gıda ile kontrol edecekler. Adı ise sürdürülebilirlik olacak. Tarımı ve hayvancılığı bitirmek için korkunç planlarını devreye sokacaklar. Hayvancılık tarıma bağlıdır. Tarım mahsullerinden hayvanlar beslenir. Onlara besi veya sütlük, etlik yem yapılır. Tarım mahsulleri zarar görürse hayvancılık da bu işten nasibini alacaktır. Laboratuvar çekirgeleri ve sinekler tarım mahsullerine zarar verebilir. Tarımda mahsule zarar veren yeni bitki hastalıkları çıkabilir. İklim değişikliği diye duyurulan harp saldırıları veya jeomühendislik mahsullere zarar verebilir. Tarım etkilenirse hayvancılık etkilenir. Ama bu hayvancılığı etkilese de bitirmez. Önümüzdeki kurgu hayvanlarda görülebilecek, hayvanları telef edebilecek hastalıklar riski. Daha önce sığır vebası, kuş gribi, domuz gribi ve benzeri hastalıklar milyonlarca hayvanın telef olmasına neden oldu.
Yeni bir hayvan hastalığı laboratuvarda üretilirse önceden yaptıkları gibi milyonlarca hayvanın ölümüne neden olur. Medya yine korku pompalar. Et üretimi bir anda düşer, imdada yapay et üreten bu senaryo için ürettikleri stokları bekletip sonra satışa çıkaran firmalar yetişir. Zamanla çiftçiler ve hayvancılar bu işten zarar ederek çekilirler. Çekilmeseler bile sera gazı emisyonu yaydıkları bahanesiyle zorla bıraktırırlar. Yine ucuza tarım ürünü ve ucuza et üreten firmalar tüm dünyada şubelerini açarak tüm gıdanın kontrolünü ele geçirir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verileri, hücresel kökenli et üretiminin iki bin otuz yılında toplam et üretiminin yüzde onunu karşılayacağını öngörüyor. Türkiye'de yapay et üzerinde son birkaç yıldır ciddi araştırmalar yapıyor. Şu anda maliyeti yüksek olduğu için fiyatı düşürmenin yollarını arıyorlar. Yapay et gerçek etten ucuz olursa talebi maalesef artacaktır. Economist iki bin elli yılında insan nüfusunun dokuz nokta yedi milyara ulaşacağını ve bu nüfusu doyurmak için hangi yollar izleneceğini fütüristik senaryolar adıyla bir makalede yayınlamıştı. bin beş yüzden fazla yenilebilir böcek türü olduğunu, günümüzde iki milyardan fazla insanın böcekle beslendiğini, cırcır böcekleri, kurtlar ve diğer böceklerin insanların protein ihtiyacını karşılayabileceğini söylüyorlar. Bitkisel protein veya özel üretilen yapay etlerin spirulina ve diğer alglerin protein ihtiyacını karşılayabileceğinden bahsediyor. Hatta organik baskılar yapabilen özel üç D yazıcılar ile yapay et üretileceğine makalede yer vermişler. Bill Gates, Richard Branson ve Jeff Bezos yapay et projelerine ortak oluyorlar. Memphis Meats adlı şirket hayvan hücrelerinden dana, tavuk ve ördek eti üretiyor. Richard Branson, otuz yıl içinde hayvanları öldürmemize gerek kalmayacak. Bütün etler temiz ve bitki kaynaklı olacak. Aynı tadı verecekler ve herkes için daha sağlıklı olacaklar diyor. Bill Gates, Jeff Bezos, Leonardo DiCaprio, McDonald's'ın C E O'su, bitki kaynaklı proteinli besin üreticisi Beyond Meat şirketine finansman katkısında bulundu. Dünyanın en büyük geleneksel et üreticisi Tyson Foods, yapay et üreten şirkete yatırımda bulunuyor. Beyond Meat, Michigan Üniversitesi Sürdürülebilirlik Sistemler Merkezi'ne yaptırdığı bir araştırmaya göre bitki bazlı etlerin yüzde doksan daha az sera gazı emisyonu ürettiğini ve yüzde kırk beş daha az enerji harcadığını ve su tasarrufu olarak yüzde doksan dokuz daha az su harcandığını söylüyor. Fast Company'e göre bitki bazlı sığır etine geçişte Amerikalılar bir yıl boyunca on iki milyon arabanın saldığı sera gazına eşdeğer bir kirlenmeyi durduracak. Dünyanın en büyük tarım şirketlerinden Cargill, Bill Gates, Richard Branson gibi milyarderlerin desteğiyle yapay et üretilecek. Sığır, tavuk, ördek etini yapay et olarak üreten Memphis Meats'i bu zenginler fonluyorlar.
Cargill şirketi de iki bin elli yılına kadar dokuz milyara çıkacak insan nüfusu için protein ihtiyacının artacağını düşünüyor. Yatırımlarını bu doğrultuda yapıyor. Cargill, A B D merkezli yapay et şirketi olan Memphis Meats'e, İsrail merkezli Aleph Farms'a yatırımlar yaptı. Kuzey Amerika'nın en büyük bezelye proteini ve bitki bazlı protein üreticisi Puris'e de yatırımlar yaptı. Son olarak Cargill, deniz ürünleri üretmek ve işletmek için yatırımlar yapıyor. iki bin on beş yılında Cargill, somon balığı yemi üreticisi Evos'u bir buçuk milyar dolara satın aldı. yirmi ülkede otuz sekiz su ürünleri yem üretme tesisleri var. Sadece sığır, tavuk, ördek eti değil, balık eti konusuna da el atacak olan küresel şirketler hazırlıklarını sürdürüyor. Bill Gates ise Yunan balık çiftliği Philosofish'i finanse ediyor. Bunlar basına yansıyanlar. Kim bilir perde arkasında ne dolaplar dönüyordur. Nerelere yatırım yapmışlardır. Bill Gates İklim Felaketi Nasıl Önlenir adıyla bir kitap yazmıştı. Gezegenin süpermeni küresel ısınmanın nedenlerinden birinin hayvancılık olduğunu söylüyor. Bitki bazlı ve laboratuvarda yetiştirilen etlere destek veriyor. Zengin ülkelerin hayvan yetiştiriciliğini bırakıp yapay et tüketimine geçmesi gerektiğini, açlığa karşı önemli bir tedbir olacak diyor. Ayrıca küresel ısınmayı durdurmak için stratosfere aerosoller göndermeyi hedefliyor. Bill Gates ve Jeff Bezos bir başka yapay et şirketi Impossible Foods'a destek veriyor. Ama sadece o değil, yapay et üreticisine destek veren Google Ventures, Khosla Ventures, Viking Global Investors, U B C ve Hong Kong milyarderi Li Ka-shing de bulunuyor. Jeff Bezos ayrıca vegan mayonez ve yapay et süt gibi vegan ürünleri üreten Notco'ya otuz milyon dolarlık yatırımda bulunuyor. Jeff Bezos da Bill Gates gibi gezegeni kurtarmak isteyenlerden. Biyoçeşitlilik kriziyle mücadele etmek istiyor ve yosun ormanlarını artırmak istiyor. Deniz yosunları sera gazı emisyonunun büyük kısmını emebileceği ve gelecekte insan besini de olabileceği söyleniyor. Ayrıca büyükbaş hayvanların yemine deniz yosunu eklendiğinde metan gazının yüzde yetmiş oranında düştüğü tespit edilmiş. Deniz yosunu aynı zamanda gübre yapımında da kullanılıyor. Yani sözde küresel ısınmaya çare olacak olan deniz yosunları bir şekilde insanlığın önüne getirilecek. İsrail'de bulunan Redefine Meats üç D baskı teknolojisiyle hayvansız et üreten bir şirket. Şirketin C E O'su ve kurucu ortağı Eşar Ben Şirit, ineğin sadece bir kısmını değil tüm ineği yapabiliriz diyor. Dünya Ekonomik Forumu Redefine Meat şirketine web sitesinde yer veriyor ve hayvancılıkta tek bir kilogram sığır eti üretmek için on beş bin litre su harcandığını yazarak yapay ete destek veriyor. Birleşmiş Milletler de sürdürülebilirlik adıyla yapay ete destek veriyor. Singapur dünyada laboratuvarda yetiştirilen et satışını onaylayan ilk ülke oldu. A B D'li şirket Eat Just'ta laboratuvarda yetiştirilen tavuğa ülkede satma izni verildi.
Evcil hayvanlar yakında laboratuvarda yetiştirilen etlerle beslenebilecek. Unilever bitki bazlı et ve süt ürünleri satışlarının beş ila yedi yıl içinde bir milyar euroya ulaşmasını hedefliyor. Bitki bazlı et, süt ürünleri, vegan mayonez ve benzeri ürünler üretiyor. İlk vegan kasaplar Londra'da açılıyor. Paris İklim Anlaşması'na imza atan ülkeler geri çekilmez ve Birleşmiş Milletler'e boyun eğerse hayvancılığı ve tarımın iklim değişikliği küresel ısınmaya neden olduğu yalanıyla yapay ete geçmek mecburiyetinde kalacaklar. Sera gazı emisyonlarını azaltma taahhütlerinden dolayı. Birleşmiş Milletler'e göre et endüstrisi kaynak tüketiyor, sera gazı üretiyor. Birleşmiş Milletler'e göre bitki bazlı alternatifler yüzde doksan dokuz daha az su, yüzde doksan beş daha az arazi ve yüzde doksan daha az emisyon kullanıyor. Yapay et sektörü şimdilerde birkaç milyar dolarlık bir pazar oluşturuyor. iki bin otuz yılına gelindiğinde bu pazarın on milyarlarca doları bulması bekleniyor. Teknoloji firması I D Tech X tarafından hazırlanan bir rapor, hücrede yetiştirilen etin hayvan tarımına olan bağımlılığı azaltacağını iddia etti. Sonuç olarak daha fazla zoonotik hastalık salgını riskinin azalacağı da iddia edildi. Rapor, kültürlenmiş etin küresel et endüstrisi ile birlikte birçok sorunu çözebileceğini belirtiyor. Ancak çevresinde birçok cevaplamamış soru olduğunu kabul ediyor. Gelelim hayvan hastalıkları konusuna. Bu yıldan başlayarak önümüzdeki yıllarda hayvan hastalıklarının gündemden düşmeyeceğini düşünüyorum. Amaç geleneksel hayvancılığı, balıkçılığı gözden düşürmek, sağlıksız ve güvenli olmayan bir yöntem olarak göstermek. İklim değişikliğine yaydıkları sera gazları nedeniyle küresel ısınmaya neden oldukları yalanlarıyla ve hayvancılıkta çok fazla su tüketildiği söylenerek çevreye, doğaya zarar verdiği iddia edilecek. Hayvanların hastalıklar karşısında dirençsiz olduğunu gösterecekler. Birçok yerde hayvan hastalıkları ve hayvanların telef olduğunu göreceğiz maalesef. Planları milyonlarca hayvanı hastalıklarla tamamen yok etmek. Ama bunu yavaş ve planlı bir şekilde yapacaklar. Sığır, keçi, koyun, deve, deniz hayvanlarında hastalıklar görülecek. Üretimi azalan ete alternatif olarak yapay et, bitkisel proteinden üretilen et, çiftlik balıkları insanların imdadına yetişecek. Düğmeye basıldı, plan işliyor. Rusya'da H beş N sekiz adlı kuş gribinin ilk kez insana bulaştığı haberi yapıldı. Kuş gribi H beş N sekiz böylece ilk kez insanlarda görülmüş oldu. Danimarka'da bir hindi çiftliğinde kuş gribine rastlandı. elli bin hindi bulunan çiftlikte dört bin hindi itlaf edildi. Kasım iki bin yirmiden bu yana sekizinci defa Danimarka'da kuş gribine rastlanmış oldu. İlk kez hindilerde tespit edildi. Gıda ve Kontrol İdaresi kuş gribinin göçmen kuşlardan bulaştığı ihtimali üzerinde duruyor. Sene başında Fransa'nın sekiz bölgesinde üç yüz doksan çiftlikte kuş gribi vakaları belirlenmiş.
Yaklaşık iki milyon ördek itlaf edilmişti. Hırvatistan'da da kuş gribi nedeniyle itlaf çalışmaları başlamıştı. Kuş gribi Japonya ve Kore'de de etkisini sürdürüyor. Virüsün vahşi kuşlara da yayılması nedeniyle salgının kontrol altına alınmasının zorlaştığı belirtildi. iki bin beş iki bin sekiz yıllarında etkili olan kuş gribi altmış bir ülkede yaklaşık beş bin kişiye bulaşmış, dördü Türkiye'de olmak üzere iki yüz kırk beş kişi hayatını kaybetmişti. Geçtiğimiz on beş yılda on milyonlarca hayvan virüsler yüzünden telef oldu ve itlaf edildi. iki bin beş iki bin altı Japonya'da beş nokta yetmiş sekiz milyon tavuk itlaf edildi. Avrupa Birliği'nin en büyük kümes hayvanı üreticisi Polonya'da beş milyon kanatlı hayvan itlaf edildi. Atlar, köpekler dahil olmak üzere diğer türlerin de kendi grip virüsleri çeşitleri vardır, diyor Dünya Sağlık Örgütü. Dünyanın en çok domuz eti tüketen ve üreten ülkesi Çin'de yeni tür domuz gribine rastlandı. Çin'in en büyük dördüncü domuz yetiştiricisi firması New Hope Liuhe Vaz çiftliklerinde domuz gribine rastlandı. Domuz gribi bulaşan hayvanlar itlaf edildi. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Çin'de birçok hayvanın itlaf edilmesine yol açan domuz gribi salgınında dört yüz milyon baş hayvanın sayısı bir anda yarıya inmişti. Geçtiğimiz yıl Suudi Arabistan'da kuş gribi salgınlarından yirmi iki binden fazla kuş telef oldu. üç yüz seksen beş bin üç yüz kuş itlaf edildi. Vietnam'da ise H beş N altı tipi kuş gribinin neden olduğu salgında iki binden fazla kuş telef oldu. üç yüz kuş itlaf edildi. Çin'de H beş N bir salgınında yedi bin sekiz yüz elli kuş enfekte oldu. dört bin beş yüz kuş ise telef oldu. Ülkemizde Sakarya'nın Kaynarca ilçesinde yine geçen sene yedi yüz bin tavuk telef oldu. Nedeni anlaşılmasa da tavuk gribi olduğunu düşünüyorlardı. Araştırmak için sonuçlar bekleniyordu. Hollanda'da kuş gribi nedeniyle beş yüz binden fazla hayvan itlaf edildi. Ekim ayının sonunda ortaya çıkan kuş gribinin ülkenin birçok bölgesine yayıldığı belirlendi. Göçmen kuşlar vasıtasıyla Rusya'dan geldiği tahmin edilen kuş gribi ilk olarak kuğularda görüldü. Ülkenin kuzeyindeki bölgelerde iki yüz yabani kuşta tespit edilen hastalık hızla tavuk çiftliklerine yayılmaya başladı. Fransa'da göçmen kuşlar nedeniyle kırk beş noktada kuş gribi alarmı verildi. Fransa'da iki bin yirminin Kasım ayında resmi gazetede yayınlanan bir kararname ile göç rotaları üzerinde yer alan kırk beş bölgede kuş gribi açısından yüksek riskli bölge ilan edildi. Söz konusu bölgelerde kümes hayvanı çiftlikleri, koruyucu ağ ve kümes hayvanlarının sınırlandırılması gibi acil önleyici tedbirler almaya çağrıldı.
Kararname özellikle risk altındaki alanlarda ve göç koridorlarının geçtiği bölgelerde yabani kuşlar tarafından potansiyel kuş gribi virüsü bulaşmasının engellenmesi için acilen önleyici tedbirler alınmalıdır ifadesi kullanıldı. Fransa'da kaz ciğeri üretiminin yoğun olduğu Landes ve Gers bölgeleri de kuş gribi riskli bölgeler arasında tanımlandı. Fransa'nın güneybatı bölgelerinde iki bin on beş ve iki bin on yedi yılları arasında ülkenin yaşanan iki kuş gribi salgınında milyonlarca hayvan itlaf edilmiş ve büyük bir ekonomik zarar meydana gelmişti. Ekonomist iki bin yirmi yılının Haziran ayında sıradaki felaketler kapağındaki felaketlerin ne olduğu artık daha net anlaşılıyor. Göçmen kuşlarla hem üç büyük süper gücü hem de göçmen kuşların yayacağı kuş gribini bildirdi. Ayrıca domuz resmiyle hem para sistemi hakkında mesaj verdi hem de domuz gribinin devam edeceğinin mesajını verdi. Ayrıca yeni bir virüs ya da kokteyl bir virüs hazırlığında olduklarını bize gösterdiler. Virüs tablosundaki virüs yeni bir hayvan hastalığının habercisi. Bir de iki bin yirmi bir yılı kapağındaki iki virüs vardı. Bence bu hayvan hastalığının sene sonunda görüleceğini gösteriyor. Sığır vebası gibi bir hastalık en tehlikeli ve en korkutucu olandır. Bulaşıcılığı yüzde yüz, ölüm oranı yüzde doksan. Hayvandan insana bulaşmayan bu hastalık bin sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan yedi yıllarında Afrika'daki sığırların yüzde doksanını öldürdü ve Afrika'yı büyük bir açlıkla karşı karşıya bıraktı. Osmanlı'da da görülen bu hastalık büyük bir telefe neden olmuştu. Yüzlerce yıldır bilinen bu hastalık bana göre hayvan hastalıklarının en tehlikelisi ve plan yapıcıların yeni salgını olabilir. Devletimiz de bu riski görüp önlem almaya başlamış gibi. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü seksen bir ile genelge göndererek hayvan hastalıkları ile mücadele ve hayvan hareketleri kontrolü programına ilişkin yapılacak çalışmaları tek tek bildirdi. Buna göre Türkiye'de bu yıl büyük ve küçük başlara otuz iki milyon beş yüz on bin beş yüz otuz dokuz şap ile dokuz yüz yirmi altı bin kırk üç şarbon, kedi ve köpekleri ise beş yüz doksan dört bin yetmiş bir kuduz aşısı vurulacak. Tüm illerde altı yüz altmış bir milyon on iki bin iki yüz on üç hayvan sağlık taramasından geçirilecek. Ülke genelinde uygulanacak aşılama ve sağlık taraması ilkbahar ve sonbaharda ayrı ayrı olmak üzere gerçekleştirilecek. Yeni yıla gireli üç ay olmasına rağmen milyonlarca hayvan kuş gribi nedeniyle öldü ya da itlaf edildi. Hindistan'da ölü bulunan göçmen kuşlardan alınan örneklerde kuş gribi virüsü doğrulandı.
Hindistan'ın dokuz eyaletinde H beş N sekiz vakalarının görülmesinin ardından virüsün yayılmasının önüne geçmek için çok sayıda yabani kaz, karga ve ördeğin yanı sıra on binlerce kümes hayvanı itlaf edilmişti. Madhya Pradesh'te son günlerde yüzlerce karga, Hint, balıkçıl kuşu ve güvercin telef olmuştu. Eyaletin bazı bölgelerinde tavuk halleri kapatılmış ve yumurta satışı yasaklanmıştı. Ülkede daha önce Haryana eyaleti yetkilileri eyalette salgından etkilendiği düşünülen üç yüz elli bin kümes hayvanının telef olduğunu açıklamıştı. Himachal Pradesh eyaletinde de iki bin dört yüzden fazla göçmen Hint kazının H beş N sekiz salgınında telef olduğu kaydedilmişti. Japonya'da Kasım ayından şimdiye kadar kuş gribi nedeniyle otuz dokuz tavuk çiftliğinde altı nokta iki milyon hayvan itlaf edildi. Fransa'da iki milyon ördek kuş gribi nedeniyle itlaf edildi. Danimarka'da H beş N sekiz virüsü nedeniyle dokuz bin kümes hayvanı itlaf edildi. Güney Kore'de de geçtiğimiz Ekim ayından bugüne çiftliklerde görülen kuş gribi virüsü nedeniyle on sekiz nokta sekiz milyon kuş itlaf edildi. Kuş gribinin görüldüğü çiftliklerin on kilometre yakınındaki tüm çiftliklerde otuz günlük karantina uygulanmıştı. Güney Kore Tarım, Gıda ve Köy İşleri Bakanlığı çiftliklerde patlak veren kuş gribi salgını nedeniyle Kasım ayı sonundan bu yana toplam yirmi bir nokta yedi milyon kümes hayvanı itlaf edildiğini duyurdu. Cezayir bir çiftlikte kuş gribine rastlandıktan sonra sağlık alanında olağanüstü hal ilan etti. elli bin kanatlı hayvan öldü. bin iki yüz kanatlı hayvan itlaf edildi. Vietnam'da on dört ilde görülen oldukça patojenik H beş N bir ve H beş N altı kuş gribi salgınlarının yayılmasını önlemek amacıyla bu yıl şimdiye kadar yüz binden fazla kümes hayvanı itlaf edildi. Irak'ta kuş gribi nedeniyle altmış bin tavuk itlaf edildi. İran'da hayvanat bahçesinde altı yüz yetmiş bir kuş kuş gribi nedeniyle itlaf edildi. Japonya'da dört yüz on bin tavuk insanlara kuş gribi bulaştırma nedeniyle itlaf edildi. Hayvanları virüslerle yok etmek, yapay eti tek et kaynağı yapmak isteyen planlar başarılı olur mu bilinmez. Ama kuş gribi, domuz gribi gibi bu yıl milyonlarca hayvanın daha ölmesine neden olacak. Sığır vebası gibi bir hastalık bu yıl çıkacak diye düşünüyorum maalesef. Özellikle Ekim ve Kasım aylarında başlayacak olan yeni bir hayvan hastalığı olabilir.